Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir Warframe bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde ya sistemi yeniledik, bir şeyler yaptık. Şöyle biraz bunu yamuldu lan. Takılıyoruz şimdi arkadaşlar. Şunu biz şöyle alalım. Hı. Arayüzü bir değiştirelim arkadaşlar. Sistemi yeniledik. Ee, şey oldu bize şimdi şu. Nerede lan o arayüz? Arayüz. Aa, arayüz. Ha. Bir milyon değil ya. O değil oğlum ya. Neredeydi agalar o be? Allah Allah. Oğlum neredeydi lan bu? Bunun seslerini kısalım biraz. Agalar yayını iki K yapıyoruz artık. Bu saatten sonra.
Stand by while I analyze the intelligence profiles of the Grineer. Error, not a number. Did the operator enjoy this witticism?
Ya görüş açısı falan neredeydi oğlum bunda ya? Bu görüş açısı olması lazım bunda. Görüş açısı nerede agalar bunda ya? Yapalım. Tamam. La agalar bu şey nereydi la? Görüş hassaslığı diyor. Bu ne? Allah Allah. La bu şey lazım bana agalar ya. Kontrol cihazı değil. Arayüz olması lazım oğlum bu. Allah Allah.
Lan şunun mesafesi neredeydi oğlum? Görüş alanı ha. Ne olacak? Evet agalar. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kullervo'yu kasıyorduk. Buna form atacaktık arkadaşlar. Şunun formasını çakalım bunu abi, on üçü. Tamam mı? Bak şuraya bir formayı atalım. Onu oraya çekelim baba. Şunu şuraya çek baba. Hmm, Umbra forma lazım bize şimdi değil mi? on beş diyor. Dur. Ayarlarız babacığım onu. Biz takılmaya devam edelim agalar. Şunu bir kasalım tekrar. Biz bu arkadaşı tekrar kasalım dostlar.
You fight well, friends. Do not relent.
Gel gel gel.
Get ready for a capsule.
Their will is breaking. They can be killed.
Altı oldu lan bu.
Another life support capsule is now available.
Ulan bizim boosterlar mı bitti ya? Yo.
We are pushing them back.
Niye yavaş kasıyor bunu ki? Bunu niye yavaş kasıyor oğlum bu ya? Booster'ımız da var babu. Ha. Agalar Kullervo'yu kasıyorduk iki gün önce.
Their will is breaking. They can be killed.
Bunun sistemi yeniledim, bir şeyler yaptım hacı abiler. Ondan sonra tekrar forma attık buna.
Well, friends, do not relent.
Kasalım bakalım ne olacak ya. Bitmedi mi lan daha bu? Ne zaman attık oğlum bunu?
Their will is breaking. They can be killed.
Agalar yayın iki K. Bilmiyorum YouTube destekliyor mu iki K'yı ama yayın şu an iki K abicim. Hepsini ayarladık yani. Otomatik değil lan. Ayarı
We are pushing them back.
yedi yüz yirmi iki diyor oğlum. Ha şey ayarlamadık lan biz. Şuradaki şeyi ayarlamadık dostlar ya. yedi yüz yirmi p diyor bu. yedi yüz yirmi p değil ki oğlum. Buradan mı ayarlayacağız bunu? iki bin beş yüz değil abi ya. on iki bin olsun bu. Ha, e peki bunu biz şimdi şey yapınca bu düzeliyor mu peki? Ha? Fast. Tamam. Acaba düzeliyor mu ki? Ya bilmediğim için şeye de bakmadım ayarlarına ya.
They can be killed.
Tüh, çıkışa gelmiş ya. Neyse gelsin, ben beklerim baba burada.
The raid is off to a successful start. Extraction is available if you need it.
Extreme correction has been carried out.
Ya yayın düzelmiyor değil mi ya? Kapatıp tekrar mı açacağız bunu şimdi? Yayını kapatıp tekrar açacağız ya. Ha arkadaşlar.